Değerli arkadaşlar, bu yorumu ayakta yapıyorum çünkü siyasetin kıvrak zekası önünde saygı duymam gerekiyor ama ben kimsenin önünde eğilmem. O yüzden ayağa kalkıyorum ve ayakta yapıyorum bu yorumu. Neden diyeceksiniz? DENK Partisi'nde yaşananları biliyorsunuz. Milletvekilleri yönetimin, Ejder Köse'nin başkanlığını istemediler, istifa etsin dediler. Olaylar 2 haftadır karıştı. Biz de bunları zaman zaman değil, hemen hemen gün ve gün anında sıcağı sıcağına ekranlara taşıdık, haber olarak yazdık, çizdik. Evet, bir gün önce DENK Partisi Yasal Genel Başkanı Ejder Köse bütün söylenenlere suskunluğunu bozuyor ve diyor ki biz tüzükle geldik, genel kurula geldik, genel kurula gideriz. Buyurun hodri meydan dedi. Bir gün sonra bu programı çektiğimden yaklaşık bir saat kadar önce bir de duyuyoruz ki Ejder Köse yönetimden istifa etmiş. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Ne demiştim? Siyasette olmaz olmaz demeyin, olmaz olur. Çünkü yaş 65, neler gördük neler. Evet, ama ben kendimi de kutluyorum bu arada. Ben de siyaseti iyi okuyorum galiba. Zannediyorum 23 ya da 27 Kasım 2023. Gene genel seçimler öncesiydi. Şöyle bir yazı başlığı atmıştım. Şurada görüyor olmanız lazım. Ne demiştim? Köse gider, kuzu döner. Öyle dedim. Ya da farklı bir şekilde söyledim ama söyledim. Ne oldu? Aradan 2 sene bile bir geçmedi. Evet, Ejder Köse ve yönetim istifa etti. Şu anda seçimlere kadar ya da genel kurula kadar tekrar parti başkanlığına partinin kurucularından daha sonra siyasetten ayrılan Tunahan Kuzu geldi. Evet, Ejder Köse peki alır şapkasını gider mi? Durup dururken bir gün önce hodri meydan diyen ve kendini istemeyenlerin, kendisini istifaya zorlayanların restini görüp genel kurula gidelim, genel kurul ne derse olur diyen bir adam, neşesinden muhabbetinden hiçbir şey kaybetmeyen bir adam bir gün sonra ya siyaset bana göre değil, polemik olmasın, yok şu veya sosyal medya baskısına mı dayanamadı? Adam ne davalar gördü, adam avukat adam, adam kanunları yasaları biliyorlar. Şimdi herkes soruyor. 26 kişi beni aradı. Eş, dost, meraklı falan. Abi sence niye istifa etmiş olabilir? Korkuttular mı? Yok tehdit mi ettiler? Şantaj mı yaptılar? Hiçbir şey yapmadılar kardeşim. Pazarlık yaptılar.
Ejder Köse Kayserili, iyi bir avukat, iyi bir pazarlıkçı. Ve Ejder Köse hakkında 8 yazı yazdım. Hiçbirinde hem de en ağır şekilde eleştirdim. Hiçbir seferinde telefonu açıp veya WhatsApp yazıp abi ayıp olmuyor mu, niye böyle yapıyorsun demedi. Her zaman güldü. Ne düşündüğünü tam bilemedim. Hiç de bozuntuya vermedi. Şimdi benim tanıdığım Ejder Köse bırakıp gider mi? Gitmez. Ve şu varsayımların veya insanlar birbirine neden acaba tehdit mi ettiler, şantaj mı ettiler, korkuttular mı, yok bıktı mı, usandı mı? Hiçbiri değil. Şimdi söyleyeceğim. Evet, o yazdığım 8 yazının hepsinde lafı evirip çevirip getirip bir yerde şunu dedim. Ejder Köse'nin bütün ideali Adalet Bakanı olmak. Evet. Şimdi anladınız mı ne diyeceğimi? Anlatayım. Dün evvelsi gün sabahlara kadar oturup pazarlıklar edildi, el sıkışıldı. Dediler ki kardeşim, eğer biz iktidar olursak, iktidar ortağı olursak, koalisyona girersek haliyle bir iki bakanlık veya bir bakanlık bir müsteşarlık alacağız. O halde sen de ya arzu ettiğin gibi, idealin olduğu gibi ya Adalet Bakanlığı'nı sana vereceğiz ya da bir müsteşarlık vereceğiz. Gel el sıkışalım, ortalık fazla karışmadan seçim öncesi sen istifa et. Ve Ejder istediğini aldığı için istifa etti. Beni başka hiç kimseye bir şeye inandıramaz. 2 sene, 3 sene önce söylediğim, yazdığım şeyler eğer bugün gerçek oluyorsa, yani Köse gider kuzu gelir dediysem, şu anda Ejder de istifa etmişse durup dururken bunun sebebi ne şantaj, ne tehdit, ne korkutma, ne ürkütme. Burası dağ başı mı kardeşim? Burası Hollanda. Bir yasal parti nasıl genel başkanı tehdit eder? Sosyal medyada istifa et dediler. Bu bunların demokratik hakkıdır. Ben de ne dedim? Burası dağ başı mı? Genel kurul olsun dedim. Ve bu olaylar daha hazmedilmeden bir de bakıyoruz ki Ejder Köse ve yönetim istifa etti. Hayırlı olsun. Eğer koalisyon ortağı olursa DENK Partisi 5-6 milletvekili çıkartıp bilin ki Ejder Köse ya müsteşar ya da bakan. Hayırlı olsun.